Ezilenlerin gür sesidir o, suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep'ti olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Halkın adamı, hakkın aşığı, o milyonların umut ışığı. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Oldu her zaman sözünün eri, çıktı yoldan dönmedi geri. Kararlıdır davasında, anaların duasında Recep Tayyip Erdoğan. Kararlıdır davasında, anaların duasında Recep Tayyip Erdoğan.
Var olun, Allah razı olsun. Ben ismim Talat Kocaağaç. bin dokuz yüz altmış iki yılında İzmir'de doğdum. Dört çocuk babasıyım. otuz yaşında bir oğlum var. Türk Hava Yolları'nda pilot. Üç tane kızım var. Hepsi üniversite mezunu. Aynı zamanda optisyenim aslında. Siyasi hayata, e, yeni giren bir kişi değilim. Yapım gereği sürekli kendime ne yapmalı diye soran ve bu hastalıksa eğer bununla yaşayan bir insanım.
Bizim inandığımız Fıtrat Manifestosu'nda Kur'an'da bir ayet var. Mümin odur ki sürekli doğruyu arar. Ben de o doğruyu arayanlardan biriyim. Fakat bu doğruyu ararken İzmirli olup da farklı fikirlerden, sol cenahtan geçmeyen olmamıştır. Ben yetmişli yıllarda Das Kapital Komünist Manifesto ile yetiştim. Ama sonra arayışlarımda burada çok büyük eksikler gördüm. Merkezinde Allah'ın olmadığı sistemlerin muhakkak bir gün yerle bir olacağını fark ettim. Çünkü e, sistemler fiziki alemde nasıl gündüzler geceler var, bu sosyolojik süreçte de gündüzler geceler var. Cenab-ı Hakk'ın her Resulünü gönderdiği dönemler, mesajın geldiği dönemler insanlığın gündüzü, mesajdan yüz çevrildiği geceler de, dönemler de insanlığın gecesi olduğuna inanıyorum. Bu yüzden bu soruları sorarken ben bin dokuz yüz seksen iki yılında askerde İstanbul'da Selimiye Kışlası gibi bir kışlada tek başıma kaldığımda jeton düştü bende. Cenab-ı Hak lütfetti ve dünya görüşüm değişti. Ondan sonra benim ne kadar vaktim var bilmiyorum. Konuşurken sizi sıkmak da istemiyorum. Bazen acele ediyorum. Bunları da atlıyorum çünkü. Ve arkadaşlarımızın da bu ara araya girerek soru sorma arzuları olursa elbette sorabilirler. Burada bir eve misafir geldik, böyle kabul ediyoruz. Hepimiz aynı yolun yolcularıyız. O yüzden sıkıntı yok. seksen ikide dünya görüşüm değişti. Evet, ben, ben tamam şimdi kendimi Müslüman olarak düşünüyorum. O zaman hakikaten değilmişim. Ama ne yapmalı sorusunu yine sordum kendime. Bu arada e, Allah diyor ki siz samimiyseniz biz sizi bir araya getirmeye kudret sahibiyiz. Dolayısıyla ben çok ciddi projeler üreten bir ekiple tanıştım. Bu ekip Refah Partisi'ne projeler üretiyordu ama biz önce Refah Partisi'ne proje üretmeden önce tanışmıştık. Bu ekibin başında gazeteci Fehmi abinin, Fehmi Koru'nun kayınpederi vardı, Süleyman Karagülle. İşin içinde Ahmet Bey vardı, Satoğlu, Abdullah Gül Bey'in dayısı, Abdullah Gül'ün kendisi vardı, Mehmet Tekelioğlu vardı. Yıllarca biz böyle ders çalışır gibi çalıştık, sistem üretimi üzerine çalıştık ve bütün liderlere bu sistemi anlatırken e, Erbakan sahiplendi ve dedi ki madem böyle biz de bunu kabul ettik, bu fıtridir, bu kitaba tamamen uygundur. O zaman hadi bakalım durmak yok, siz de bizimle beraber çalışacaksınız. Ve Allah lütfetti, çok genç yaşta ben İzmir'de Refah Partisi'nin il başkan yardımcısı, bölge koordinasyon başkanı olarak göreve başladım. Ve Bosna kökenli olmam ve eski Bosna Devlet Başkanı Ali İzzetbegoviç'in de akrabası olmam hasebiyle Bosna Savaşı sırasında cephe komutanlarıyla görüşen Ege bölge sorumlusuydum. Daha sonra bu sistemde biliyorsunuz bu yirmi sekiz Şubat olayları, Türkiye'de olanları biliyorsunuz. İnanan insanların, bu ülkenin has evlatlarının önüne nasıl geçtiklerini de biliyorsunuz. Cenab Şahabettin'in bir sözü var.
Yüksek dağlarda diyor iki tane canlıya rastladım. Birisi kartaldı ki uçarak gelmişti. Diğeri yılandı ki sürünerek gelmişti. Anadolu'nun çocukları hep bir yere sürünerek gelmek durumundaydı. Ciddi bir mücadeleydi ama başkalarının desteğiyle gelenler uçarak tepeden indiriliyorlardı. İşte biz de sürünerek, sürünerek de olsa cehd edeceğiz, bu engelleri aşacağız diye devam ettik. Gerekirse hicret edeceğiz dedik. Burada bir model göstereceğiz dedik. Hocamız da bize dedi ki hadi o zaman Kırgızistan'a gideceksiniz. Askar Akayev iyi bir adama benziyor. Orada bir bu model, bu sistemi modelleyip buraya transfer edeceğiz ve Süleyman Karagülle ile ve başka arkadaşlarımızla yine grubumuzdan Kırgızistan'a gittik. Orada çalışmalar yaptık. Para birimi çıkarıldı. Kırgız parası som ki şu anda dağılmış Soyuz ülkelerin en değerli parasıdır. Fakat Amerika bunu fark etti. Askar Akayev'e size ne kadar para lazım dedi. Ne kadar milyon dolar lazımsa o kadarını verdi ve bizi oradan kovaladılar yani bu iş. Böyle oldu. Tekrar buraya geldik ve AK Parti'nin İzmir'de kurucu üyesi olduk.
Gene jandarma.
Çünkü bu iş e, dün başlayan bir iş değil. Necip Fazıl'ın dediği gibi kökü ezelde, dalı ebedde bir iş bu iş. O yüzden biz yine durmadık, yola devam ettik. Benim farklı niteliklerim var insanlara ulaşabilme adına. Çünkü İzmir çok çeşitli toplumların yaşadığı, toplulukların yaşadığı bir yer. Levantenler var. bin sekiz yüzlü yıllardan beri ticaret eden İtalyan ve Fransız kökenli Hristiyanlardır. Yahudiler var. E kendi içimizde bizim kendi iman etmiş farklı etnisitelerde insanlarımız var. Ben eski bir milli sporcu olduğum için Levanten çocuklarla da büyüdük. Hala görüşüyoruz. Onlarla, onlara da ulaşabiliyoruz. Ee, diğerlerine de ulaşabiliyoruz. Dolayısıyla biz dedik ki bu işte iletkenliğimiz kuvvetli. Yani bir tel alırsınız, elektrik çekeceksiniz. Eğer iletkenliği zayıfsa yeterli enerjiyi alamazsınız. Biz gördüğümüz tecrübe gereği ve samimiyetimizden dolayı da ki buna inanıyorum, gümüş niteliğinde bir iletken oluyoruz. Yani altın deyip de fazla havaya girmeyelim. Ee, buna yeterli olduğumuzu düşündüğümüz için ve Türkiye'de yıllarca biliyorsunuz bu faiz lobileri, e, Siyonistler bizi ne yaptı, ne hale getirdi. Bunlarla mücadele etmenin ne demek olduğunu biliyorum. Ve artık Büyük Usta diye isimlendi, ismiyle müsemma oldu Sayın Cumhurbaşkanımız. Ki ben seksenli yılların ortalarında tanıştım. Ben Refah Partisi'nin il başkan yardımcısıyken kendisi İstanbul İl Başkanıydı. Onun teşkilatlanma modellerini aldık. Biz sistemi anlatırken onlardan da bireyden işte apartman yönetimine, oradan mahalle yönetimine, oradan e, ilçeye, ilçeden ile bu iş nasıl aktarılır? Bir beyin, bir kalp gibi nasıl bir arada çalışılabilir, bir beden gibi.
Dolayısıyla biz Tayyip Bey'in oradaki samimiyetini, teşkilatçılığını bizatihi böyle masalarda karşılıklı oturarak yaşadık, gördük ve ona inandık ve yanından da ayrılmadık. Ve şimdi şu oldu. Her şey bir süreç gerektiriyor ve bu süreçlerin kendi içinde dönemleri var. AK Parti ilk on dönemini ustalık, çıraklık ve ustalık diye ayırıyor. Bu dönemde bir buldozer gibi ne kadar önünde engel varsa vurdu, yıktı, geçti. Bu kolay olmadı tabii. Çok büyük bedeller ödendi. Fakat öyle bir siyasi hareket haline geldi ki ben şöyle isimlendiriyorum. Siyasi hareket olarak AK Parti Türkiye siyasi tarihinde Nuh'un ak gemisidir. Ben buna böyle inanıyorum. Fakat biliyorsunuz bazen hissettirmeden gemiye fareler de biner. Geminin içinde asimetrik paralel koşarlar. Sonradan bunların farkına varıyorsunuz ve bunları da işte def etmenin yollarına bakılıyor ve inşallah daha da temizlenecek. Şimdi önümüzdeki dönem ne olacak? Önemli olan bu. Yani bu maniaları yıka yıka geldik. Bundan sonraki dönemde projeler dönemi olacak. Artık milletvekili aday adayı olan bütün arkadaşların bir gerekçesi olmalı ve bir projesi olmalı. Ve böyle bir e, çalışma grubunun içinden gelmiş olmalı, ufku olmalı, vizyonu olmalı, yüreği olmalı. Ben şuna inanıyorum artık. Biz ülke olarak şundan çok çektik. Ya bu benim dayımın oğlu iyidir, ya şu benim hemşerimdir iyidir. E hani müminler kardeşti? Diğeri senin dayının oğlu da öbürü kardeşin değil mi? Yani mesela ben bugün bir cuma mesajı yolladım. Bir buçuk milyar kardeşimin cumasını kutlarım diye. Çünkü biz kardeşiz. Yani şöyle böyle ayırmayacağız. Nasıl takvası olan üstünse bu noktada da niteliği olan bu noktada yol alsın istiyorum. Daha önce bütün sıkıntıları, dertleri yaşamış ve bu engellerin nasıl aşılacağını bilen bir adam olarak bu manada karşınıza çıkıyorum. Türkiye'nin ciddi sıkıntıları oldu. Ee, AK Parti'yi bu manada bu sıkıntıları çözerken aslında bu çalışma tekniği açısından ben coğrafyadaki, bu ülke coğrafyasındaki ekolojiyi dengeleyen bir göl gibi düşünüyorum. O gölün beslenmesi için o göle giren sular var, çıkan sular var. Bizler o göle giren çıkan sularız. Eğer temiz olarak girirsek o göldeki ekoloji sağlıklı devam eder ve bu ülkenin siyaseti de sağlıklı devam eder. Ve şimdi artık bu öyle bir yere geldi Allah'ın izniyle. O gemiye giren fareler, asimetrik paralelciler, Genel Başkanımızın da bu noktadaki dehasıyla Saf dışı edildiler. Ve bundan sonra biz yeni projelerle yeni ufuklara yürüyeceğiz. Yeni ufuklara yürüyecek ve önderlik edecek arkadaşların son derece samimi, yürek sahibi, vizyon sahibi insanlar olmasını diliyorum. Ben bu amaçla karşınıza geldim. İzmirliyim. İzmir'deki bütün etnisitelerin, etnik yapıların farkındayım. Onlarla uzun yıllar beraber çalıştık. Dertlerini biliyoruz. Kime nasıl ulaşacağımızı biliyoruz. Bu manada ben sizin karşınıza geldim. Burada artık sizin ellerinizde. Şu anki durum neden önemli? Demin ben bir şeyden bahsettim. Ee, sıkmıyorum değil mi konuşuyorum? Demin bir de bir şeyden bahsettim. Yani fiziki alemde gündüz var, gece var. Biraz sonra akşam olacak. Sosyolojik süreçte de böyle geceler var. Demiştim ya, Resullerin geldiği, mesajı getirdiği dönemler insanlığın gündüz dönemleridir. Medeniyeti Mezopotamya'dan başlatırlar, Hazreti İbrahim'den. Hazreti İbrahim kıyas ilminin kurucusudur. Dolayısıyla insanlık işi kendisi tek kişilik ümmet olsa da bir gündüzdür. Çünkü insanın oradan örneklendiği çok şey vardır. Fakat insan oradan mesajdan yüz çevirince Allah bir bela verdi, Firavun dönemi geldi, bir gece oldu. Fakat onun içinde de, o topluluğun içinde de Hanifler ve inananlar vardı ve Allah rahmet etti. O Firavun'un olduğu tam merkezden Hazreti Musa'yı çıkardı, lütfetti ki Hazreti Musa hukuk sisteminin kurucusudur ki doksan dokuza karşı birin hukuku nasıl korunur bunu gösterdi. AK Parti de bu dönemde bunu gösterecek inşallah. Yani çünkü şunu bilsin insanlar. Bundan sonra haklı olan güçlüdür. Zayıf olan haksız değildir. Haksız olan güçlü de olsa zayıftır. Bundan sonra böyle olacak inşallah. Hazreti Musa'dan sonra da tabii insanlar yine şaşırınca bu eski Yunan dedikleri dönem geldi biliyorsunuz. O da karanlık bir dönem. Ondan sonra Hazreti İsa'ya Allah lütfetti. Bir ahlak sisteminin kurucusuydu ki bir aydınlık dönemdi. Sonra yine mesajdan yüz çevirince bu sünnetullah, Allah'ın yasası gibi böyle işliyor. Gibi değil ki öyle zaten. Sonra Roma dönemi geldi. O da insanlar için bela bir dönemdi. Fakat o Roma döneminden sonra Cenab-ı Hak dağların ardından bir çoban gönderdi. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. İnsanlık için bir aydınlıktı. Mesajını getirdi, görevi bitti. Fakat yazık ki insan nankör. Mesajdan yüz çevirdik, gene bir gece geldi. Bu gecenin adına Batı Medeniyeti dediler. İsmi medeniyetti ama aslında parçalayıcı canavardı bunlar. Yani e, Mehmet Akif diyor ya, medeniyet denilen maskara mahluku görün, tükürün maskeli vicdanına asıl tükürün. Böyle vicdansız maskeyle kendini gösteren bir medeniyetti. Bu Batı medeniyeti. Bu Batı medeniyetinin de artık sonuna gelindiği çok belli. Bundan sonra ne gelecek? Aydınlık gelecek, gündüz gelecek. Bu aydınlığın gelmesine vesile kim olacak? Ben inanıyorum ki AK Parti bu manaları yıktıktan sonra AK Parti bu aydınlığın gelmesine vesile olacak. Bu manada buna vesile olacak olanlar en alt teşkilat olarak tabakadan en üstüne kadar bizim insanımızdır ki bu çok önemlidir. Kimse bu manada kendini küçümsemesin. Bir ormanın içinden bir bitkiyi yok ederseniz ekolojiyi bozar, ormanı mahvedersiniz. Buradan da bir insanın önemini küçümserseniz bu işi sakata uğratırız. Hani deniyor ya, bir mıl, bir mıh bir nalı, bir nal bir atı, bir at bir komutanı, bir komutan bir orduyu kurtarır. Bu manada hepimizin görevi ciddi ve büyük. Ve ben bütün bunların bilincinde olarak sizin karşınıza geldim. O yüzden pazar günü karar verirken bunları gözetmenizi rica ediyorum. Ve beni dinlediğiniz için sabırla çok teşekkür ediyorum. Ama sorusu olan arkadaşlarımız varsa da cevaplamaya çalışırım. Sağ olun.
Allah yolunuzu açık etsin.
Amin inşallah. Amin. Amin. Hepimizin.
Tabii ki e, temayüllerde elimizden gelen desteği de gösteririz. Genel